Çıplak heykeller yapmalıyım. Çırılçıplak heykeller. Nefis rüyalarınız için. Ey önümden geçen aksakallı kasketli, Yırtık mintanından adeleleri gözüken dilenci. Sana önce şiirlerin tadını, aşkların tadını kitaplardan tattırmalıyım. Resimlerden duyurmalıyım. Resimlerden. Şu oğlan çocuğuna bak. Fırça sallıyor. Kokmuş manifaturacının ayağına. 400.000 tekliğinden 10 kuruş verecek. Seni satmam çocuğum. 400.000 tekliğe. Ne güzel kaşların var. Ne güzel bileklerin. Hele ne ellerin, ne ellerin. Söylemeliyim. Yok yok. Meydanlarda bağırmalıyım. Bu küçük, güllerin buram buram tüttüğü Anadolu şehri kahvesinde kiraz mevsiminin sevişmek vakti olduğunu. Resimler seyrettirmeli, şiirler okutturmalıyım. Baygınlık getiren şiirler. Kiraz mevsimi, kiraz, küfelerle dolu pazar. Zambaklar geçiriyor bir kadın. Bir kadın bir bakraç yoğurt götürüyor. Sallıyor boyacı çocuğu fırçasını. Belediye kahvesinde hala o eski, o biçimsiz, o yalancı Bizans şarkısı. Sana nasıl bulsam, nasıl bilsem, nasıl etsem, nasıl yapsam da meydanlarda bağırsam, sokak başlarında sazımı çalsam, anlatsam şu kiraz mevsiminin para kazanmak mevsimi değil, sevişme vakti olduğunu. Bir kere duyursam hele güzelliğini, tadını, sonra oturup hüngür hüngür ağlasam, boş geçirdiğim, bağırmadığım, sustuğum günlere. Mezarımda bu güzel, uzun kaşlı boyacı çocuğunun oğlu bir şiir okusa. Karacaoğlan'dan, Orhan Veli'den, Yunus'tan, Yunus'tan.